Merhabalar, Atolyehobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nostaljik bir örnek yapacağız. Ee, birçoğumuzun okul yıllarında kullandığı dantelden örülen, dantel ipleriyle örülen e, yakaları yün ipleriyle örerek dekoratif bir obje haline getirdik son yıllarda. Düğmeler e, dekoratif olması açısından koydum. Tamamen isteğe bağlı. E, koton iplikle ördüğüm bu yaka beş altı yaş çocuklar için gayet kullanışlı. İki renkle ördüm. E, dilerseniz düz renkli veya biraz daha klasik iplerle böyle kendiniz için de örebilir ve düğme deliği yardımıyla düğme de takabilirsiniz. E, gömleklerin, dümdüz bir tişörtün e, üzerine çok da güzel durmakta inanın. E, bunları modernize ederek yıllar içinde tekrar tekrar kullanıyoruz. Bugünkü yapacağımız örnek iki renkli olan. Dediğim gibi koton iplik kullanacağım. üç buçuk numara tığımla. Normalde aynı koton ipliği motiflerimde çok sık kullanırım. üç numarayla örerim. Ama bunda üç buçuk kullanıyorum ki biraz daha gevşek dokulu olsun. Bu kısımdan başlayacağız ve de bu açılma efektini vererek bakın şöyle aslında bir daire gibi yakamızı oluşturacağız. Şimdi hem sayıları vereyim hem de minik minik püf noktalarını paylaşarak ürünümüzde ilerleyelim. Şimdi ilk püf noktamız, örneğin bu koton iplikle ördüğüm yakada seksen bir zincirle başladım. Ama sizler dördün katı artı bir zincirle başlayacaksınız. Bu ipe göre değişir. Ben seksen bir yaptım ama sizin ipiniz daha kalın olabilir, daha ince olabilir. Daha büyükler için ya da daha küçükler için yapacaksınızdır. E, bu noktada zinciri çekin. E, kime yapmak istiyorsanız boynunda yaklaşık bir ölçü alın ve onu dördün katı artı bir şeklinde uyarlayın. Ben seksen bir tane zincir yaparak başlayacağım. Şöyle açık rengimi aldım. Çok sıkı olmayan seksen bir zincir. bir, bakın gayet gevşek alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde toplam seksen bir tane zincirimizi yapıyoruz. Evet, seksen bir zincirimi yaptım. Yaklaşık ölçüsünü de vereyim. Ee, dediğim gibi bu, bu tamamen benim elim ve ipimin uzunluğunda. Ee, bu durumda burası otuz sekiz otuz dokuz santim kadar, biraz daha elimle düzeltirsem olacaktır. Şimdi seksen bir tane zincirimi yaptıktan sonra, bu arada ben iliksiz çalışıyorum bağcık yapacağım için. Siz ilik de yapacaksanız, yani şu kısmı yapacaksanız E, fazladan altı yedi zincir yapın ve burada boşluk bırakın ki sonrasında bunu birit olarak kullanabilelim ama biz şimdi bu modeli çalışıyoruz. seksen bir zincirimizi yaptık. Bunun üzerine bakın şurası seksen birinci. İki tane daha zincir yapıyorum. Yani toplam seksen üç oldu. Başını bir kez dolayarak bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içine batıp tekli trabzan yapıyorum. Bu benim zincirim birinci trabzanım yerine sayılacak. bir, iki, sonrasında bütün sıra boyunca üç, bakın tekli trabzanlar yapacağım. Toplam seksen bir tane tekli trabzanım olacak. Yani sizler de dilerseniz zincir sayısını fazla fazla da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ee, zincir esner, çeker diye endişeniz varsa fazla yapın. Üzerine tekli trabzanlarınızı dördün katı artı bir gibi düşünerek yakada tekrar ölçü alabilirsiniz. Bu şekilde toplam seksen bir tane tekli trabzan yapıyoruz. Burası bizim şu enseye gelen kısmımız olacak. Sonrasında ipliğimizin rengini değiştirerek ilerleyeceğiz. Evet, seksen taneyi yaptım. Şimdi seksen birinciyi birlikte yapalım. Çünkü o noktada ipliğimizi de değiştireceğiz. Sarı renkle örmeye devam edeceğim. seksen birinciyi yaparken yine tekli trabzanımızı şöyle alıp hepsini bir kere de çekiyorduk ki şimdi şöyle çekiyorduk hatırlarsanız ve hepsini kapatıyorduk. İşte o hepsini kapatma noktasında şimdi aldık. Yeni rengimizi şöyle ipliğimizin ucundan biraz mesafe bırakarak yapıyoruz ve sanki sarıyla devam ediyormuşuz gibi ilerleyeceğiz. Ama bir kilitleme olması bakımından şöyle ikisini birlikte alıyorum ben. Bakın şöyle hepsini çektim. Artık kremle işimiz bitti. Onu bırakacağız ucundan. Birazcık pay bırakarak kesiyorum ve sarıyla devam edeceğim. Şimdi ikinci sıramıza başlarken bir, iki, üç zincir yapıp döndüm. Sonra bunları iğne yardımıyla yok edeceğim. Bizim bu kavisli yapıya ulaşmamız için arttırmalar yapmamız gerekli. İlk sırada üç zincirle döndükten sonra burası sıfır noktam. Şimdi bir boşluk bırakacağım. Yani burası sıfır noktam, burayı geçiyorum. Bir boşluk bırakarak ikincisinin üzerinde bir V oluşturacağız. Yani yine çok sıkı örmeden olabildiğince rahat rahat gevşekçe örmeye çalışın. İkili trabzan yapıyorum. İki zincir.
Ve aynı noktaya bir kez daha batarak bir V oluşturuyorum. Eliniz çok sıkı ise dört numara tığı da kullanabilirsiniz. Şimdi zincir yok. Başını bir kez doladıktan sonra bir boşluk bırakıyorum. İkincisinin üzerine bu sefer sadece bir tane ikili trabzan. Bir kere de de çok genişlemesini istemiyoruz tabii. Şimdi başını yine bir kez doladım. Bir boşluk, ikincisine bu sefer V. Yani bir tane V yapıyorum. Bir tane ikili trabzan. Aynı noktaya bakın bir kez daha. Şöyle gösterecek olursam. Bir V, bir tek. Bir boşluk bırakıyorum yandakinin üzerine. Sadece bir tane ikili trabzan. Bir boşluk bırakıyorum yandakinin üzerine V yapacağız. V'lerin arası iki zincir. Aynı noktaya bir kez daha. Bir boşluk, bir tane trabzan, bir boşluk, şimdi V. İkinci sıramızda bu arada kendi e, renk değişikliği yapmasaydık, aynı renkte devam ediyor olsaydık direkt yine üç zincirle yapıp dönecektik ve bir ve bir tek olarak aralarda da bir boşluk bırakarak yine sıramızın sonuna kadar geliyoruz. Son kısmı zaten yine birlikte yapacağız. Sıramızın sonuna gelirken üç zincirle başlamış kenarda bir direk oluşturmuştuk. Bitirirken de bakın son noktada V'mizi yaptık ve de yine bir boşluk bırakarak kenar zincirimizin tepesine sadece bir tane ikili trabzan yaparak aynı şekilde bitirdik. İkinci sıramızda kavislenme hafif hafif oluşmaya başladı. Şimdi üçüncü sıramıza yine üç zincir yaparak başlıyor ve dönüyoruz. Bu V'lere devam edeceğiz. Sadece V'lerimizi daha fazla trabzanlarla yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi üç zincir yapıp döndük. V'mizin içine bu sefer bir, iki tane ikili trabzan, iki zincir, yine aynı noktaya bir, iki tane ikili trabzan yaptım. Aradaki bu bir tane direkt bütün örnek boyunca sabit kalacak. Bu trabzanın üzerine yine bir ikili trabzan yapıyorum. Yine V'ye geldik. Demek ki bir, iki, iki zincir. Aynı boşluğun içine yine bir, iki ve yine sadece bir tane trabzan yaptığımız noktadayız. Şöyle göstereyim. V'lerin içine yeni V'lerle devam ediyoruz. Tek fark bu sefer V'lerimiz iki tane ikili trabzandan oluşmakta. Aradaki tek trabzan aynı şekilde ilerliyor. Bir kez daha görelim. bir, iki, iki zincir, aynı noktaya tekrar bir, iki ve bir tane ikili trabzan. Üçüncü sıramızda da yaptığımız işlem bu şekilde. Yine sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz. Son kısımda tekrar görüşeceğiz. Evet, üçüncü sıramızın sonuna geldiğimizde V'mizin içine yine ikili V'lerimizi yaptık. Ve bitirirken de yine kenardaki o kenar ilmeğini yaparak bitiriyoruz. üç tane zincir yapmıştık hatırlarsanız. Bunlardan üçüncüsünün üzerine yine ikili trabzan yapıp kenarı düzgün bir halde bitiriyoruz. Kavislenmeyi artık görebilirsiniz. Bakın düz tutmaya çalışıyorum. Şurada bir marullanma var. Bu güzel bir yaka oluşmaya başladığının işaretçisi. Şimdi üçüncü sarı sıramıza başlıyoruz. bir, iki, üç. Baştan da dördüncü sıramız. bir, iki, üç zincir yaptım, döndüm. Aynı işleme devam ediyorum. Sadece bu sefer yine V'min trabzan sayısını değiştiriyorum. Yani V'mizin içindeyiz. Bu V'mizin içine bu sefer bir, iki, üç, yine arada iki zincir, aynı noktaya bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptık. Bu aradaki bir adet trabzan aynı şekilde devam etmekte. Onda bir değişiklik yok. Yine bir tane trabzan. Sonrasında V'nin olduğu yere geldiğimiz noktada bu sefer üçer, üçer tane ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. üç, iki zincir, aynı yere bir kez daha bir, iki ve üç. Aradaki bir tane trabzanımı yapıyorum ve de yoluma devam ediyorum. Şöyle gösterecek olursam sanırım mantık anlaşıldı. Zaten kaldı bu rengimizde bir sıramız daha. Şimdi yine sıramızın sonuna kadar aynı şekilde ilerliyoruz.
Evet, dördüncü sıramızın sonunda da yine kenar trabzanımızı da bitireceğiz. Ve zaten örneğimizin son kısmına geleceğim. Yine bakın kenar zincirimizin üzerine ikili trabzan yaparak sıramızı bitirdik. Ben bunda, e, buradaki gibi şerit yapmadım. Direkt şu an yapacağım sırayla bitirdim. Ama, e, bu örnekte daha çerçeveli olması açısından bir sıra başladığım renkle devam edeceğim. Örneğimizin beşinci sırasındayız. Ve yine üç zincir yaparak dönüyorum. Artık bu kenardaki şu yelpaze dokuyu oluşturabilmek adına V'mizin ortasına hiç aralıksız toplam sekiz tane ikili trabzan yapacağım. Elinizin sıkılığına göre yine burayı tam doldurmanız önemli. dokuz da yapabilirsiniz ama sekiz benim için yeterliydi. bir, iki ve bu kısım benim örneğimin ön kısmı sayılacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bakın aradaki bu bir trabzan hiç değişmiyor. Yine bunun üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Direkt hiç arada zincir falan yok, her zamanki gibi başını doladım ve bu V'nin ortasına sekiz tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Ve aradaki bir tane ikili trabzanı yapıyorum. Bakın şöyle. Zaten yaka formumuz oluştu. Dilerseniz direkt bu sırada da örneğinizi bitirebilirsiniz. E, burasını farklı renkli yapmış olsanız bile bundan sonraki tamamen sizin zevkinize ve tercihinize kalmış durumda. Normalde yakamızın bitiş sırası buydu. Ben sonradan bunu ekledim. Burada da yapacağım. Demek ki bu sırada da bir tane tekli trabzan yaptık, tek bir tane ikili trabzan yaptıktan sonra buralara sekizer tane doldurarak yine sıramızı tamamlayacağız. Sıramızın sonunda sarı ipliğimizi koparıp yine baştan beyaz ipliğimize, krem ipliğimize geçeceğiz. Artık sıramızın sonunda bu sefer farklı bir şekilde kapatacağız. Çünkü sarıyla olan işimiz bitecek. Bunun için bir, iki, üç zincir yapıyorum ve bağlantı noktamı bu sefer trabzanla değil zincirle şu kısma Kaydırmayla bağladım ki bu baştaki ile sondaki birbirine simetrik bir şekilde bitsin ve bir zincir yaparak yine ipliğimi kopardım. Şöyle bakın, yakam şu anda hazır aslında. Kenarının son çerçevesini yapacağım. Dediğim gibi bu tamamen sizin dileğinize, tercihinize bağlı. Yine krem ipliğimi aldım. Ön yüzündeyim. Başlangıç noktasına geliyorum. Şurada üç zincir yapmıştık. Bu zincirimin şu tepe noktasına ipliğimi bağlıyorum. Ve buradan yine bir ilmek çıkartarak bir tane zincir yapayım. Sonrasında her bir trabzanımın tepesine oldukça gevşek bir şekilde, hiç buranın kasılmasını istemem çünkü, gevşek bir şekilde sık iğne yaparak bitiriyorum. Ee, daha süslü olmasını isterseniz ters sık iğne de yapabilirsiniz. Yine kanalımda yapımı mevcut. Bakın şöyle bu ipliğimin üzerinden de bir müddet gidiyorum ki saklaması da temiz olsun. Şöyle arkaya artık atabilirim. Bakın, olabildiğince gevşek, hiç böyle kasma yapmayacak şekilde sık iğne yaparak ilerleyeceğim. Her birinin üzerine şöyle batıyorum. Birer birer ilerliyorum. Ve bu şekilde yakamı tamamlamış olacağım. Ee, ben düğme deliği yapmıyorum bu modelde demiştim. Ama dilerseniz başlangıçta tarif ettiğim şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi bağcık kısmını göstereceğim. Orada da bir püf noktası var. Ee, bağcığın yapım aşamasında daha monte edilmesiyle ilgili. Ee, şu başlangıç kısımlarındaki minik çiçekleri yapmaya da bilirsiniz. Dümdüz ee, yapabilirsiniz. Ya da e, ince şerit kurdeleleriniz varsa direkt onları bağlamada kullanmanız da oldukça güzel olur. E, benim elimde çok buna uygun renkte ince şerit yoktu. O yüzden kendi ipiyle yapmayı tercih ettim. Evet, görüyorsunuz çerçevemiz de bu şekilde hazır olacak. Sıramızın sonunda bir kez daha tarif edeceğim ve hemen bağcık kısmını yapmaya başlayacağız. Sıramızın sonunda burada da bakın son trabzanımı yaptıktan sonra bir tane de bu zincirimin tepesine geçiyorum ve burayı kaydırma ile bitirip yine ben sağlamlamak adına bir zincir yapıp yine biraz mesafe bırakarak tamamlıyorum. Bu iplikleri temizliyorum zaten sonrasında. Şöyle göstereyim. Bakın yakamız hazır. Bu haliyle bile çok güzel. Şimdi bağcık kısmını yapmak için Ben yine, e, bu ip kullanacağım. Ve yine çiçekli olan şu modeli yapacağız. Hemen hızlıca göstereyim onu da sizlere. Bu noktada şimdi şöyle bir, iki, üç tane zincir yapıp başlangıç noktasına bağladım. Küçücük bir burada boşluk elde edeceğim. Eliniz çok sıkı ise burayı dörtte yapabilirsiniz. Şimdi bir, iki zincir yaptıktan sonra buradaki boşluğun içine trabzanlar oluşturacağız. Şöyle ki bir, iki. Şimdi iki zincir yapacağım ve bunu boşluğun içine sık iğne ile bağlayacağım. üç yaprak oluşturacağız. Yani bir, iki, hızlıca göstermeye çalışıyorum. Bu tamamen tercihe bağlı. bir, iki, yine iki zincir aşağıya bağlıyorum. Üçüncü kez iki zincir yaptım. Yine bu boşluğun içine bir, iki ve son olarak iki zincir yaptıktan sonra boşluğun içine bağladım. Ucumuzdaki ilk çiçeğimiz bir tarafındaki hazır oldu. Sonrasında şöyle açayım, bakın göstereyim. Bu mesafe tamamen yine sizin isteğinize bağlı. Ben bağlayıp kontrol ederek yaklaşık bir ölçü belirledim ve doksan zincire karşılık geldi bende. Ki yine gevşekçe doksan tane, doksan beş tane, siz elinizle oradaki bağcık kısmına bir bakın ne kadar bağlanabiliyor ve istiyorsunuz sarkmasını. Ona göre, e, yine zincirimizi yapalım. O noktada diğer çiçeği yapmadan önce ufak bir püf noktamız var. Evet, doksan zincirimi yaptım. Yaklaşık kırk santim kadar oldu bende. Sonrasındaki püf noktamız şu. Şimdi ben uçlarımızda bu çiçekler olduğu için buralardan geçirmek çok zorlayıcı olur. Bu noktada daha diğer çiçeği yapmadan burayı geçireceğim. Bakın şunu da açayım. Bu hem takıp çıkarırken de bakın şöyle uçlarından kurtulmaz bu durumda. Ne yapacağız ama? Şimdi yaklaşık diğer çiçek için bir iki iki buçuk metre kadar fazla fazla olsun ne olacak? E, ipten kesiyorum. Daha bu aşamadayım, bakın bitirmedim. Yakamın, yakamın şöyle şimdi şuradan göstereyim daha net olacak.
Yakamın şu kısımlarına baştan takıyorum bunları. Yani bakın şuradan geçireyim. İplikle beraber geçireceğim. Şu kısmı aldım. Direkt buranın içinden geçirdim. Hem ipliği hem de şu ördüğüm zincir kısmını. Böylece şu kısım geçmiş oldu. Sonra yine örmeden karşı taraftaki ilk şu aradan da yine bu kısmı geçiriyorum. Sonra öreceğim ki bu kilitli kalabilsin bu noktada. Yine ipliğimi bakın çekiyorum. Ya iki metre falan yeter. Ve bu noktada ne yapacağız? Geçirdik. Şimdi bu ucun çiçeğini yapabilirim artık. Bunun için de doksan tane zincir yapmıştık ya, bunun üzerine şöyle üç tane daha yapıyorum ben. Yine ilk yaptığımız yerdeki gibi küçük bir yuva oluşturacağım. Buraya bağladım. Aynı bu çiçekteki işlemi buraya uyguluyorum. Yani iki zincir. Bu boşluğun içindeyim. bir, iki, iki zincir yapıyorum. Yine boşluğun içine bağlıyorum. iki zincir. bir, iki, iki zincir yapıyorum. Boşluğa bağlıyorum. Bu ikinci yaprağım. iki zincir. Üçüncü kez bir, iki ve son olarak iki zincir yapıp buraya bağladıktan sonra bir tane de zincir yapalım. İpliğimi kesiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde göstermeye çalışayım. Tabii şu iplikleri görmeyelim, onları sakladığımızı varsayalım. Şurayı sonrasında bağlayarak form verebilirsiniz. Dediğim gibi bu fazlalık iplikleri hep daha sonra zaten yok edeceğiz. Evet, bu şekilde yakamız hazır oldu. Ee, sanıyorum tüm ayrıntıları gösterebildim. Bu şekilde ister yetişkinler için, ister çocuklar için çok eğlenceli bir aksesuar elde etmiş olduk. Hediyelik olarak da çok iyi bir seçenek. Elinizin altında kalan iplerinizle yaptığınızda, e, şimdi bayramlarda, e, Özel günlerde, doğum günlerinde çocuklarınızın arkadaşlarına dağıtmak için bile yapabilirsiniz. E, keyifli bir hediye olacaktır. Bu şekilde e, süs düğmelerle süsleyebilirsiniz. Yine fiyonklar kullanabilirsiniz. E, farklı farklı objelerle süsleyebilir ya da tek renk örerek sade bir yaka elde etmeniz mümkün. Bu şekilde bu haftaki projemizin de sonuna geldik. E, benden yaka isteyen hanımlar vardı. Onlar epeydir bekliyorlardı. En kolayıyla başlamak istedim. En yakın zamanda farklı modellere de yer vermeye çalışacağım. E, yazlık ipler, yine koton iplikler favorim. E, onlarla örerek e, ilerleyeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.